Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir P U B G Mobile videosundayız. Erangel haritasındayız. Uçaktan direkt atlattık. Bakalım nasıl olacak. Hepinize iyi seyirler. Şimdi arkadaşlar bugün e, rüzgar yönüyle girdik oyuna. Ee, dün video atamadım arkadaşlar. Bu yüzden kusura bakmayın. Bazı sıkıntılar çıktı. Vid- e, telefonu değiştirdiğim için uygulama ayarlarını falan yapmayı unutmuşum. Ondan önceki gün çektiğim videoda zaten ayarsız geldi abi. Ee, telefon ikinci el aldığım için biraz gölgelenme gibi bir şeyler var. O yüzden kusura bakmayın abi. Dipçik. Elime ben dipçik almadım. Aşağıda dipçik aldıydım. Neyse almamış. Üst taraflarda bulurum ben onu geri abi. Ee, şimdi bugün arkadaşlar bir dakika. Ha. Bugün sizlerle beraber birinci olmaya çalışacağız. İnşallah güzel bir maç olur. Kimler varsa sesleri gelmeye başladı abi. on ikilikleri atalım. Veya o benim ayak sesimdi. Yani adam ses duydum sanki. Evet, doğru duymuşum. Ee, sen niye çıkmıyorsun be koçum? Abi şurada bir yerdeydi bu adam. O benim yanıma binaya girdi mi? Giremedi ya. Allah Allah ben. Aa, ben adamın binaya girişini görmedim ki.
Yan tarafta abi birileri daha var da. Ee, şunun yanına geri çıkacağım abi. Bu herif buraya daldı benim peşime de. Bulamadı galiba beni. Tabi bulamaz. Allah bilir nereye kaçtın sen gene. Ama bunun bir alt kattaydım ben, adamı bulamadım ya. Ee, en üst kata nerede çıktık lan? Dokuzlukları topla abi. M K var burada. M K istemiyorum şu aralardan. Ee, bir lazer falan, bir nişangah daha bulabilsem şunlara. Abi şu anda bayağı birileri var burada ya. Şu karşıdaki binaya geçelim bakalım. Da benim o sıktığım adam nereye kayboldu ya? Arkadaşlar adam burada. Ee, ama ne ben adam bulabiliyorum ne de adam beni bulabiliyor. Ben şöyle binadan bir çıkacağım. Belki binanın içinde görürüm adamı. Abi yok ya. Sıktığım adam da. Adam ikide bir gözümün önünden kayboluyor. Şuraya bir kolaçan edelim. Rush da yapmıyor adam abi. Burada biri var ama. Lan nereye gidiyor bu adamlar ha? Sonunda abicim ya. Birini indirdik.
Şurada ateş eden birileri var, onları da rushlayalım. Bunlar bana bir tık uzak gibi geldi. Abi her neredeyseniz çıkın artık, gösterin bir kendinizi ya. Şu eve gireceğim ben. Bayağı almamışlar, bakayım belki. A iki x. Tamam iyi. Şu evin çatısına çıkacağım. Diyeceğim bunun da çatısı yokmuş. iki x'imizi takalım abi. Şu sağ tarafa geçeceğim. Bu taraftan geliyordu adamların sesleri. Buradan da göremem ki. Ha. Buradan daha iyi abicim de. Neredeler bu adamlar ya? Bir kişi çıktı, otuz dokuz kişi kaldı. Abi bu oyunda otuz sekiz kişi var ve ben hala daha birisini vurabildim. Birisini vurabildim değil. İki kişiye vurdum ama biri karşıma çıktı ölmek için. Arabanın bacasını şey sanıyorum bak. Bacası dedim bir de arabanın şeyine. Üstündekine. Dur takıldım. Arabanın üstündekini adam sanıyorum ya ikide bir. Burası da boş. Ben birilerini bulup geliyorum arkadaşlar. Ben böyle dolaştıkça kimseyi bulamayacağım. Ve zaten alan geliyor. Ben denizden geçeceğim karşıya. Köprüyü kesin birisi ya buradan ya da baştan gözetliyordur abi. Hiç kendimi tehlikeye atmak istemiyorum. O yüzden suya dalıyorum. Sudan sonunda çıkabildim arkadaşlar. Ben sudan çıkana kadar otuz dokuz otuz sekiz kişiden yirmi üç kişi kaldı. Karşıda drop var. Drop'a gideceğim. Zaten burada doğru düzgün adam bulamadım. Bari drop'ta birileriyle karşılaşırım belki diyeceğim ama ondan önce bir araba falan bulmam lazım benim. İnşallah bulurum. Devam edelim.
Abi drop'a gidemedim. Adam çıktı. Çıktığı gibi öldü gerçi adam. Fazla bir şey değişmedi abi ya. Azıcık vurabilseydi keşke. Elinde neler varmış? M K O. İşime yaramaz. Çekse şuna takacağım sanki. Bir hareketlenme gibi bir şey gördüm abi orada. Motorumuzu alalım. Yolumuza devam edelim. Zaten drop'a gitmiyoruz. Alana gideceğim. Ee, drop'ta. Şimdi dedim abi drop'tan, gerçi bir şey demedim. Drop'un yerini unuttum. Daha doğrusu böyle açıklayayım size, daha iyi olur. Drop'un yerini unuttuğum için drop'tan vazgeçtim. O yüzden dümdüz şimdi motorumuzla alanın içine doğru gidelim. Alana geldik. Direkt Pochinki'ye dalacağım arkadaşlar. Abi ortalıkta boş boş dolaşıyordum. İyi bir kill daha çıktı. Arkada bir tane drop var abi. Ha, drop'un düştüğü yeri göremedik. Neyse abicim, nereye gittin sen? Lan. Ha, adamın cesedi kayboldu. Ha, gör, ha, tamam, drop'u da gördüm. İşime yarar bir şey getirir insan ya. Drop'un etrafında kimse gözükmüyor ama. Bir gidelim bakalım yakınına doğru. Hala göremiyorum. Ee, saatlerdir adam arıyorum ve adam geldi, hiç canı yokken bana sıkmaya çalıştı. Hiç hoşuma gitmedi bu. Güzel bir fight göremedik. Bu arada bu işaret şeyi büyük ihtimalle buralarda bir yerlerde birisi o- Aa, gördüm. Aynen abicim, alırsın öyle. İşaret şeyi bu arkadaşa aitmiş. Bu arkadaşta da neler varmış be koçum sende. O A V M'si de varmış abi. Kralsın ya. Elimizde gereksiz ne var? Şu var, at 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 abi, at abi, at abi. Bu ne lan? Adamın içinde neler varmış abi böyle.
Oh oh. Adam kral çıktı resmen ya. Lan biz bir tık uzaklaşacağız. Ee, ben lootumu, lootumu düzeltmem lazım yoksa burada ölmek istemiyorum. Benim arabam neredeydi? Buradaydı. Ya ben şuraya abicim bir yatacağım. Tamamdır. Loot'u düzenleyelim şimdi. altı x'imiz var. Bunlara gerek kalmadı. üç x dursun. Belki işimize yarar abi. İşaret fişeği gereksiz. Değil mi? Mermisi yok. Bakalım bir. Aynen mermisi yok abi. Boş ver bunu da. Ee, rün kristalleri fazlasıyla var. dokuz yüz doksan dokuz tane. Bu kadar galiba lazım olanımız diyecektim. Birisi geldi. Drop'a birisi geldi. Şunun abi şunu sana da bay bay be koçum. Şu anda bayağı iyiyiz. Gerçi ben daha loot'a ihtiyacım kalmadı ya. Da ben kendimi düzenleyemedim ki. Buna altı x'i takıyoruz. Bir git şuradan işaret fişeği. Gene geldim gittim seni aldım. üç x duracak abi. Şu şurada atacağız. Şu sekiz x'i. Şunları değiştireceğiz. dört x'i atacağız. Tamamdır. Ee, şimdi şuna bir nişan al abicim. Şunu üçe çek. Şunu al abicim. Bunu da dörde çek. Tamam. Sağ köşede abi dört x, e, a, şeyde. Neyse arabayı almayacağız. Adamın arabası vardı burada bir yerde. Nereye bıraktın sen onu? Ee, bu arkadaş arabayla geldiydi buraya. Kaç kişi kaldı abi? yedi kişi kaldı. yedi kişinin arasından da ben birinci olacağımı düşünüyorum ya. Gayet iyiyiz aslında abi. Bir yere pussam diyecektim. Hayır, yanlış şeye bastım. O sisi atan kimdi abi orada ya? Ah bir göstersen kendini.
Abi aslında şu altı kişiyi alsam on bir yapıyor. Tam kill rekorunda kalıyorum. Abi yok. Ne, kim attı o sisi ya? Adam alanı da aldı aslında şu anda. Şu anda korkuyorum. Yürümeye bu skorla ölmek istemiyorum. Orada sis kullanan galiba alana rushladı ya. Halen daha hiç kimse görmüyorum. İçin A V M'yi almaya gerek yoktu bence. Abi burada bir sis atıldı. Ama kim attı bu sisi? Ve kim bu oyun alanını ölenler abi ya? Ölmeyin lan. Tamam, adam buradan gelse diyecektim. Aha da duydum sizi, kaçmayın. Bir tane enerji içeceğimi basayım abi, hızlanalım. O arkadaki <laughs> şu arkadaş saçma sapan bir şekilde öldü abi bize ama. Onu oradan indireceğiz de adam bayağı iki tane yedi benden. İki tane de fazla yedi hatta. Orada videoda pardon videoda sıkmak yerine kafaya sıksam ölebilirdi de. Birisi daha ateş etti. Ona mı ateş etti? Bana mı ateş etti? Nereden ateş etti? Hiç göremedim abi onu. Sis attı adam. Tam şöyle bir sıksam.
Nereye gitti bunlar? Abi bu da bayağı iyi gitti. Son kişi nerede acaba? Ee, ee, bu sonuncu nerede abi? Onun gelip beni öldürmesini istemiyorum şu anda. Onu bulup indirmem lazım. Abi adamı hala göremiyorum şu an. Ha, gördüm. Duvar çekmiş kendine. Ee, ama o alan dışı kalacak galiba ya. Duvarlardan birisini kırdık abi. Aa, bu nasıl gitti or? Adamda da kamuflaj var. Abi ben seni halledeceğim. Bekle sen beni. Veya ben niye sen sen niye beni bekliyorsun? Benim burada seni beklemem lazım. Tam şurada şöyle pussam. Sen beni şu anda görmüyorsundur büyük ihtimalle.
Sen beni görmüyorsun da ben de seni göremiyorum şu anda. Tamam hadi ses bitebilirsin artık. Abi nerede bu adam? Ya abi ya. Son anda gördüm adamı orada elinde molotofla gördüm. Neyse arkadaşlar bugünlük videodan bu kadardı. Kanalıma abone olup video like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.